Sevgili yengeçler ve bilhassa da yükselen yengeçler, efendim Kasım iki bin yirmi beş yayınına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kasım ayını masaya yatıracağız. O zaman klasik hatırlatmam da gelsin. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla siz de bir yükselen yengeçseniz şu an tam olarak doğru yayındasınız. Sevgili yükselen yengeçler, yirmi iki Kasım'a kadar Güneş Akrep Burcu'nda beşinci evinizde ve kendisine ilişki aşk gezegeni Venüs'te eşlik ediyor. Şimdi yirmi ikisine kadar hem Güneş hem Venüs beşinci evinizde, beşinci ev konuları ön planda. Peki beşinci evin ilk konusu ne? Tabii ki beşinci ev demek aşk demek. Yükselen yengeçler en bir sevdiğiniz konu. Evet, şaka bir yana, yükselen yengeçler odağınız bu ay yirmi ikisine kadar aşkta. Bu ne demek? Bir, bu ay birinden acayip hoşlanabilirsiniz. Biri sizden hoşlanabilir. Bir ilişki konuları hareketlenebilir. Ya da zaten halihazırda bir ilişkiniz vardır. Odağınız hep o ilişkidedir. Tabii ki Venüs sayesinde böyle bir daha böyle iletişimin, paylaşımların bol olduğu bir ay olabilir. Hani onunla ilgili çalışabilir. Böyle bir çapkınlık isteği de gelebilir siz sevgili yükselen yengeçlere. E sosyalsiniz tabii ki ve ebeveyn yengeçler. Sizin de odağınız esas en büyük aşkınız da çocuklarınızda efendim. Evet, beşinci ev çocuklar evidir. İşte onlarla ortak konular, onlardan gelecek haberler, onların gündemleri hep odağınız o tarafta olabilir. Aa, belki de bazılarınızın çocuk planları var. İşte artık anne baba olalım, tamam. Olabilir. Ee, işte ne bileyim çocuk sahiplenelim tabii. Hani bu tarz konular tetiklenir. Belki hamilelikle ilgili süreç. Hem bununla ilgili de çalışabilir. Beşinci ev efendim yetenekler evidir. Özellikle Venüs sadece bir ilişki gezegeni değil, sanatla, kreativiteyle ilgili de bir gezegen. Dolayısıyla Venüs'ün de beşinci evde olması bence bu ay sizi çok yaratıcı yapacaktır. Hani böyle bir durumunuz varsa işte o çok güzel söz yazarım, örgü örerim, tasarım yaparım, bilmem ne. Tamam, Venüs de orada. Çok yaratıcı bir ay. Gelelim efendim beş Kasım'a. beş Kasım'da ne var? beş Kasım'da bir dolunay var. Ne dolunayı? Boğa dolunayı. on üç derece Boğa burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. Tabii ki on birinci eviniz sizin Boğa. Şimdi on birinci ev konuları demek ki beş Kasım haftası ön plana çıkıyor. Bu da demek oluyor ki her şeyden önce on birinci ev kariyerimizin getirileri. Kuvvetle muhtemel birçoğunuzun kariyerinde bu dönem bir şeyler netleşecek, bir konu ön plana çıkacak. Özellikle de böyle bir sürüncemeli mevzu varsa bu konu ön plana çıkar. Bu bir.
İkinci sorusu genel olarak hayaller ve hedefler evi. Bazen hayallerimizle ilgili, hedeflerimizle ilgili bir nüans, bir destek, bu dönem böyle bir şey gelebilir ve on birinci ev sosyal çevre ilişkileri. Ne bileyim, bu dönemde enteresan bir arkadaşlık başlayabilir. Arkadaşınızın hayatında önemli bir gelişme olabilir. Arkadaşlıklarla ilgili bir durum netleşebilir. on birinci ev parti, dernek, vakıf işleri. Hani birçoğunuzun böyle şeyleri olabilir. Hani varsa, tabii herkesin olacak diye bir şey yok ama mesela bu parti, dernek, vakıf işlerinde falan buralarda bir haber, bir gelişme, bu konuların ön plana çıkması söz konusu olabilir. Gelelim efendim yirmi iki Kasım itibariyle Güneş Yay burcuna giriyor. Yani altıncı evinize giriyor. Demek ki yirmi ikisi itibariyle odağınız altıncı ev konularına kayıyor ki altıncı evin ilk konusu kariyer, iş ortamı, iş ilişkileri. Artık odağınız altıncı evde ve çok çalışıp yorulacağınız bir döneme girdiniz demektir. Acayip angarya işleriniz olur. Muazzam bir yoğunluk olur. Deli gibi çalışırsınız, öyle söyleyeyim size. E tabi bazılarınızın belki yeni iş planları var, iş konuları var. Hani bu anlamda bir tetikleyici olabilir. Ee, Uygur ben çalışmıyorum diyorsanız da vallahi insan işte çalışmayabilir ama bazen evde çok çalışır. Günlük rutinleri çok yoğun olur. Yani orada da birçok angaryası olur, onu da söyleyeyim. Altıncı ev tabii ki sağlık. E, sağlığa bir dikkat. Özellikle böyle yirmi ikisi itibariyle hani orada bir takım sağlıkla ilgili tetikleyici. Yani dikkat etmeniz gerekiyor. Ev hayvanlarınızla ilgili bir gündem olabilir. İşte doktoruydu, şuydu, buydu vesaire. Hani o şekilde çalışabilir. Belki de size barınaktan, sokaktan bir hayvan gelecektir. Ne de güzel olur. E ha, yani zaten anaçsınız ya da babacansınız. E bir tane de hayvancık olsun. Ne olacak? Ne de güzel olur. Peki efendim gelelim bu ayın bu kadar böyle akışkan <laughs> konularından sonra bu ayın maalesef bir nazar boncuğu var, bir sıkıntısı var. O da ne diyecek olursanız yılın son Merkür Retrosu'na hazır mısınız? Evet efendim, Merkür Retrosu var. Ne zaman söylüyorum? dokuz ile yirmi dokuz arasında. Üstelik önce Yay burcunda, sonra da Akrep burcunda. Aslında deminden beri anlattığım o ev konuları içerisinde bir de retro gerçekleşiyor. Şimdi o ev konuları içerisinde retronun etkilerini, orada neye dikkat etmeniz gerektiğini anlatacağım. Şimdi Merkür Retrosu ne zamandı? dokuz ile yirmi dokuz arası.
dokuz ile on dokuz arası yayda geriliyor. on dokuz ile yirmi dokuz arası ise akrepte geriliyor. Demek ki iki etaplı. O zaman ben de iki etaplı anlatacağım. Şimdi dokuz ile on dokuz arası yayda gerilerken, yani altıncı evinizde gerilerken neydi az önce anlattım altıncı ev? İş ortamı, iş ilişkileri, kariyer. Hmm. Şimdi ne diyor Merkür burada retrosuyla? Lütfen diyor iş ortamında özellikle iş ilişkilerinde dikkatli ol diyor. Bakın altıncı ev özellikle kendi seviyemizde ve altımızda çalışanları daha çok anlatır ama genel olarak kariyerde dikkat etmeniz gereken bir dönem. Yani yanlış iletişim, yanlış iletişimin sıkıntıları diyeyim. Gerçekten de öyle olur. Böyle iş yazışmaları olsun, iş sohbetleri olsun, işte ne bileyim iş paslamaları olsun. Sen niye öyle dedin, niye öyle yaptın falan. Bir lafını alınırsınız, bir olay olur, gereksiz mesai arkadaşlarınızla gerilebilirsiniz falan. Yani iş ortamında bir takım krizler çıkabilir. Zaten bakın Merkür bir iletişim gezegeni ve iletişim gezegeni gerilerken iletişim aksıyor. Aksayan iletişimde problemler yaratıyor. Kimse kendini doğru anlatamıyor. Ayrıca duymuyoruz. Garip yani. Özellikle bakın yayda bilgi çok dağılır zaten yani. Hani orası gerçekten sıkıntılı. Genel olarak iş trafiğinde, iş iletişiminde, ne bileyim maillerde, her şeyde dikkat. Bilgisayarınızdaki verileri depolamayı unutmuyorsunuz. İş değiştirmiyorsunuz. Sakın. Yani o işten bir cacık olmayacak. Er ya da geç sorun yaşayacaksınız demektir, onu söyleyeyim. Vallahi ben mecburum, başka da şansım yok diyorsanız da ne bileyim bari açın bir kontratı okuyun. Hani orada görüşmede vaat edilenler ve kontrat birbirini tutuyor mu mesela? Hani benden naçizane bir uyarı. Evet, tabii ki sağlık konuları altıncı ev. Demek ki sağlığınızda hassasiyetler olacak. Ee, dikkat etmek gerekiyor. Herkesin sağlığında hassas olduğu bir şey oluyor işte. Bu Merkür Retrolarında bunlar tetiklenebiliyor. Altıncı ev ev hayvanlarımız, ev hayvanlarınıza dikkat edin. Camdı, çerçeveydi, bilmem buraları kapayın. Anla tabii Allah'tan artık kış herhalde çok da cam çerçeve yok ama yine de dikkat edin. Ne bileyim onun sağlığında bir şey, onun bir problemi olur. O şekilde çalışabilir. Şimdi efendim gelelim on dokuz Kasım itibariyle de Merkür Akrep'te, dolayısıyla beşinci evinizde gerileyecek. Şimdi Merkür beşinci evde gerilerken ne olur? beşinci evin konusu ne? Aşk, çocuklar, yetenekler, ha biraz yatırımlarla da ilgilidir. Şimdi on dokuz ile yirmi dokuz Kasım arası aşk hayatı çorbaya döner. Bakın size açık açık söyleyeyim. Şimdi o dönem ne olacağını söyleyeyim. Bir kere halihazırdaki ilişkiniz sınanacak. Böyle gereksiz kıskançlıklar, ne bileyim birbirinizi yanlış anlamalar, tripler, huysuzluk. Niye bana cevap vermiyorsun? Niye bana söylemiyorsunlar? Aa söyledim, hayır söylemedim falan.
Lütfen ilişkinizde geçmişte yaşanmış konuları açmayın. Neyin peşindesiniz ya? O geçmişte kalmış, bitmiş gitmiş artık yani. Neyini açıyorsun? Neyin peşindesin? Hangi haklılığı ispat etme derdindesin? Ha böyle bir derdin varsa ayrıl. Anlatabiliyor muyum? Yapmayın böyle şeyler. Gerçekten böyle, bir de buraları hiç çözemezsiniz, onu söyleyeyim. Tamamen bir kaosa sürüklenir. Ha tabii ki bitmesi gereken aşklar bitecek. Yapacak bir şey yok yani. Hani o artık orada zamanını doldurur o ilişki, onu da söyleyeyim. Ha bu dönemde eksleri, ekslerin dönme zamanıdır. İşte ya bir şey soracağım ya da bir yerde karşılaşırsın, bir şey bir şey. Valla eksler next olmaz, bunu yıllardır söylüyorum. Özellikle de Merkür Retrosu'nda tabii olmaz. Ha onun dışındaki dönemlerle ilgili değilim. Orası benim alanım değil. Ben bir astroloğum. Beni ilgilendiren dönem Merkür Retrosu dönemi. O dönemde geçmişten insanlar hortlayabilir. Hortlarsa ve biz burada bir motivasyona girersek, yok ya bence biz bu sefer her şeyi konuştuk, çözdük ve ilişkimiz çok iyi gidecek, ben buna inanıyorum derseniz e, görürsünüz. Nasıl bir tokat atar. Sakın. Hiç tavsiye etmiyorum. Evet beş, ha bu arada yeni bir ilişkiye falan başlamayın. Sakın. Ha böyle evlilik mevlilik falan Merkür Retrosu'nda olmaz, o işlere başlamayın. Girmeyin o işlere. Şimdi efendim e, ebeveynler. Bakın orası çocuklar evi. Çocuklarınızla iletişimsel sorunlar olabilir. Boş yere çocuğunuza gerilebilirsiniz. Ne bileyim, çocuğunuzun bir takım problemleri uğraşmaktan çok yorulabilirsiniz. Hamileler, çok öyle hareketli olmayın, bir sakin. Tamam, bakın Merkür Retrosu var o alanda. Ha böyle işte aşılama, yok tüp bebek falan, lütfen bu aralığa denk gelmesin. Doğru zaman değil, tutmaz yani. Onu söyleyeyim. Ya yumurta gelişmez, ya işte o rahimde tutunmaz. Yani zaman değil, öyle söyleyeyim size. Şimdi efendim tabii ki beşinci ev yetenekleri evi. Aa, yetenekler anlamında besleyicidir, onu söyleyeyim. Çünkü biliyorsunuz yetenek zaten kaostan ve gelgitli ruh hallerinden beslenir ya. İnsanlar niye aşık olunca en güzel bestelerini yapar ya da niye en iyi resim ızdıraplıyken yapılır? İşte Merkür Retrosu yaratıcılık anlamında çok hoş çalışıyor, öyle söyleyeyim size. Ha riskli yatırımlarla ilgili beşinci ev, aa, sakın. Aa işte ben şunu oynayacağım, bunu yapacağım, ne bileyim ona yatırım. Yapma, zamanı değil, yanlış zaman, bir dur bir bekle, öldün mü yani, yapmayın. Evet, şimdi tabii bu Merkür Retrosu ile ilgili ben burada aslında bir özet veriyorum. Şimdi bu Merkür Retrosu'nun çok bir sürü konusu var ve bununla ilgili bir yayın çekeceğim mi? Tabii ki çekeceğim ve bu yayının sonuna ekleyeceğim. O zaten cepte.
Fakat esas iki bin yirmi altı geliyor. Ve ben tabii ki önümüzdeki hafta artık iki bin yirmi altıyı çekiyorum efendim. Bakalım sizi iki bin yirmi altıda neler bekliyor. Bütün bunları önümüzdeki hafta konuşuyor olacağız. Efendim izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. En derin sevgi ve saygılarımla.